Karatay Belediyesi ilçedeki cadde ve sokakları daha modern ve konforlu hale getirmek amacıyla altyapı yenileme, asfalt kaplama, parke, yol ve çevre düzenleme çalışmalarını kesintisiz sürdürüyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Karatay'ın merkezinden en uzak mahallelerine kadar birçok noktada yol yapım, bakım ve onarım faaliyetlerine aralıksız devam ediyor. Bu kapsamda ekipler Akabe Mahallesi Saçlı Kasap Caddesi ile Hamzaoğlu Mahallesi'nde sıcak asfalt serim çalışmalarına devam ediyor. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, asfalt sezonu boyunca altyapısı tamamlanan tüm bölgelerdeki yol çalışmalarının tamamlanacağını ifade etti. Başkan Kılca açıklamasında şu ifadelere yer verdi. İlçemizde yoğun tempoyla çalışıyoruz. Ekiplerimiz tretuar ve kaldırım yapımı, sathi kaplama, asfalt öncesi hazırlıklar ve sıcak asfalt serimi gibi birçok alanda faaliyet yürütüyor. Akabe Mahallesi Saçlı Kasap Caddesi'nde bağlantı yolları ile birlikte yeni kaldırımlar, cep otoparkları ve refüj düzenlemeleriyle çift yönlü önemli bir ulaşım aksı oluşturduk. Hamzaoğlu Mahallemizde de vatandaşlarımızın yoğun olarak kullandığı bölgede asfalt serimini tamamlıyoruz. Kılca, Karatay genelinde yürütülen fiziki çalışmaların vatandaşlardan gelen talepler doğrultusunda planlandığını vurgulayarak, hemşehrilerimizin asfalt talebini dikkate alarak gerekli adımları atıyoruz. Amacımız tüm mahallelerde yol standardını yükseltmek ve her hemşehrimizin daha güvenli, konforlu bir yaşam sürmesine katkı sunmaktır. Bu süreçte büyük bir özveriyle çalışan ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum dedi.